Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. <clears throat> Muhterem de kardeşlerim, değerli Müslümanlar. Evet, Ramazan-ı Şerif'in 27. günündeyiz. Artık finale doğru gidiyoruz. Din görevlisiyle 365 gün kuşağımızın bir canlı yayınında daha sizlerle beraberiz. Değerli dostlar, bugünkü sohbetimizde kıyamet başlığında bir konu ele alacağız inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetlerde kıyametten, kıyametin dehşetinden, hesaptan, kitaptan, mizandan bahsediyor. Kıyametin ne zaman kopacağına dair fikirler veriyor ve bunun bir gayb bilgisi olduğunu, dolayısıyla bunun bilgisinin Allah'a ait olduğunu da çeşitli ayetlerde bildiriyor. Bugün okuyacağım ayet-i kerime Ali İmran suresi 130. ayet değerli dostlar. Rabbimiz burada şöyle buyuruyor. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا وَيُحَذِّرُكُمُ اللّٰهُ نَفْسَهُ وَاللّٰهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. <clears throat> يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. <clears throat> Herkes o gün, o gün yaptığı iyiliği, yaptıklarını hazır bulur. O gün herkes yaptıkları iyiliği karşısında hazır bulur. O gün dediği kıyamet günü, yani hesap günü. Dünyada yaptığımız iyilikleri önümüzde hazır bulacağız. Yani defterimiz önümüze konulacak. Bize denilecek ki ikra kitabek. Kitabını oku. Kefa bil mevt kefa ikra kitabek, ikra kitabek kefa, hangi ayet diyelim hocam? İsra suresindeki ayet metnini hatırlayamadım. Oku kitabını, hesap görücü olarak sen kendi kendine yetersin ayeti kerimesini burada hatırlıyoruz.
Dolayısıyla değerli dostlar, amel defterimiz önümüze konduğu zaman iyilikleri de göreceğiz. Ama ve ma amilet min su'in, kötülükleri de göreceğiz. Kötülükleri de, yani yapılan kötülükler de önümüze serilecek. Amel defterimiz önümüze konulduğu zaman amel defterinin sağ tarafındaki sağdaki meleklerimizin yazdıklarını da göreceğiz. Soldaki meleklerimizin yazdığını da göreceğiz. Evet, hazır olarak bulacak diyor yani. <clears throat> Öyle bir gün yani. Öyle bir gün ki dünyada yapıp ettiklerimizin kaydının tutulduğu arşiv belgeleri önümüze konacak. Böyle bir durumdan bahsediyor. Yani kıyamet günü demek ki insanların amellerinin hesabının verileceği, dünyanın hesabının görüleceği bir gün. Evet, teveddü levenne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. İnsan isteyecek ki kötülükleriyle arasında uzun bir mesafe bulsun. Şimdi insan amelinin kötü olduğunu görürse, kötü tarafını, amellerinin kötü tarafını gördüğü zaman o ameliyle kendisi arasında uzun bir mesafe olmasını ister. Yani insanoğlu o gün kötü amelini hiç sahiplenmek istemez. Kötü amelini hiç görmek istemez. Evet, yani hatta ayet-i kerimelerde vardır. Keşke bugünü görmeseydim. Keşke yok olsaydım. Keşke toprak olsaydım da bu amelimi görmeseydim. Keşke bu kitap bana verilmeseydi diyor Kıyamet Suresinde mesela. Lem ute kitabiye. <clears throat> Bana bu kitap verilmeseydi de hesabımın ne olduğunu görmeseydim, bilmeseydim diyecek. Kitabı soldan verilenler için söylüyor. Amel defteri soldan alanlar için söylüyor. Amel defterini sağdan alacaklar ise ne diyecek? Ha umuqra'u kitabiye. Kitabımı okuyun ey dostlar diyecek. Yani karne dağıtıldığı gün karnesinin böyle güzel olduğunu, iyi pek iyi olduğunu gören bir öğrenci nasıl böyle karnesini havaya atıp ey arkadaşlar benim karnem ne kadar güzel, ben pek iyi aldım, takdir aldım, iyi aldım deyip herkese göstermesi gibi işte insan da hesabının görüleceği o günde amelleri güzel olduğu zaman, amel defterinin sağ tarafı dolu olduğunu gördüğü zaman ve o zaman sevinecek ve ha umuqra'u kitabiye, işte benim kitabım, okuyun diyecek. Ama soldan alanlar ise amelinin kötü olduğunu ve bu amel neticesinde cehenneme gideceğini anladığı zaman da bu kitap keşke bana verilmeseydi de ben bugünleri görmeseydim diyecek. İşte bu Ali İmran 30. ayette değerli dostlar, kötü olanlar, Ve ma amilet min su'in ve kötü amel olanlar teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida, bu ameliyle kendi arasında bir mesafe olmasını isteyecekler. Ve yuhazzirukumullahu nefseh. Allah kendisine karşı gelmekten sizi sakındırıyor. Vallahu raufun bil ibad. Allah kullarına karşı çok şefkatlidir. Yani senin bu amel defterinin kötü çıkması Allah'ın kullarına bir zulmü değildir. Allah kullarına zulmetmez. Allah zalim değildir. İnsan kendi kendine zulmeder. İnsan kendi, kendi ettiğini bulacaktır. Allahu Teala insana yeterli miktarda düşünme, idrak etme zamanı verdi. Dünyada ömür verdi ona, dolayısıyla dünyada onun telafi etme için süresi var insanın. İnsanın doğru yola bulması için peygamber gönderdi. Vahiy gönderdi, kitap gönderdi. Doğru yolu, eğri yolu gösterdi. Ondan sonra insan hala buna rağmen doğru yolu ve eğri yolu gösterildiği halde, öğüt verildiği halde, peygamberler aracılığıyla, kitaplar aracılığıyla kendisine öğüt verildiği halde hala şeytanın izinden gidip cehennemi boylamışsa Allah'ın yapacağı bir şey yoktur. Yani Allah bundan sonra senin amelin neticesinde seni cehenneme göndermiş ise Allah zalim değildir. Senin amelin böyle. Seni dünyadayken böyleyken uyarmıştı. Yolun yanlış olduğunu, yanlış yolda gittiğini, bu yolun ucunun cehenneme gittiğini hususunda uyarmıştı. Dolayısıyla yapmayacaktın. Yani insan kendi edip kendi buluyor değerli dostlar. Evet, Allah'ın cenneti bir ödül, cehennemi de bir ceza yeridir. Evet. Değerli dostlar, bugünkü hadisimiz şu. Bir adam geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Mete saatu ya Resulallah. Kıyamet ne zaman kopacak? Son saat ne zaman ya Resulallah diyor. Efendimiz o adama şöyle cevap veriyor. Mâ a'dette leha. Cevap veriyor. Kıyamet ne zaman kopacak sorusunun cevabı Efendimiz tarafından şöyle veriliyor. Ne hazırladın? Kıyamete hazır mısın? Ona bak. Asıl mühim olan, yani Efendimiz soruya soruyla cevap veriyor. O kıyamete ne hazırladın? Değil mi? Bugün insanlar böyle boş şeylerle uğraşıyor. Kıyamet şu zaman kopacak. Şu kadar süre kaldı. Şöyle hesapladık, böyle hesapladık. Allah Kur'an-ı Kerim'de gayb bilgisinin kendine ait olduğunu, bunu kimseyle paylaşmayacağını, ve indehu mefatihul gayb la ya'lemuha illahu diyor. Allah'tan başka gaybın bilgisine sahip olunmayacağını, onun anahtarlarının bilgisinin Allah'a ait olduğunu söylüyor. Peygamberlerine dahi bildirmediğini söylüyor, değil mi? Araf suresinde var bu. Daha önce okuduk. Yani kıyametin vaktinin ne zaman kopacağını sana söylüyorlar, soruyorlar. Ey Muhammed de ki onun bilgisi Allah'ın katındadır. Onu bilemez o. Biz bilemeyiz. Kimse bilemez.
Sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar diyor. Ayet-i kerimede bu bir tane ayet-i kerime. Yani Araf suresi 187 yanılmıyorsam orada geçiyor. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı çok ayet var. Kur'an-ı Kerim böyle diyor. Hadislerde de Efendimiz bakın ne dedi? Kıyamet ne zaman kopacak sorusunu eğer bilseydi ve bizim için de lüzumlu bir bilgi olsaydı Efendimiz o sahabeye derdi ki filan zaman kopacak, filan şu vardır, bu vardır diyecekti. Ama Efendimiz sahabeye, soran sahabeye me a'dette leha, daha lüzumlu bir cevap veriyor. Bizim için değerli dostlar asıl olan kıyamete hazır olmak. Yani yarın kıyamet kopsa hazır mıyız? Yani bugün 20 Mayıs 2020 kıyamet bugün kopacak olsa hazır mıyız? Mühim olan bu. Amelimiz ne durumda? Amel defterimizin sağ tarafı mı dolu, sol tarafı mı dolu? Şeytan mı çok çalışıyor, melekler mi çok çalışıyor? Hangisi? Evet. Bunlara hazırlıklıysak o zaman kıyameti aramanın bir anlamı yok o manada. Bir de kıyamet ne zaman sorusu <clears throat> aslında cevap basit, öldüğün zamandır. İnsan öldüğü zaman insanın kıyameti kopmuştur değerli dostlar. Yani ben gözümü yumduktan sonra, dünyaya veda ettikten sonra kıyametin ne zaman kopup kopmayacağı çok da önemli bir mevzu değil. Günün duası şu. Şuara suresi 87, 88, 89. ayetler aynı zamanda duadır. Kitabımız buraya almış değerli dostlar. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Rabbim insanların diriltileceği gün ve Allah'a temiz bir kalple gelenler dışında malın da çocukların da fayda vermeyeceği gün beni mahcup etme. وَلَا تُخْزِنِي وَلَا تُخْزِنِي. Beni mahcup eyleme ya Rabbi. Ne zaman? يَوْمَ يُبْعَثُونَ. O yeniden diriliş gününde. <coughs> Öyle bir gün ki, o yevme öyle bir gün ki la yenfe'u malun. Mal fayda vermeyecek. Mal. Değil mi? Malıyla övünenler. Dünyadayken malla övünenler. Bu mal bendeyken bana karada, denizde, havada ölüm yok anlayış içinde olanlar fayda vermeyecek. Ve la benûne. Oğullar, evlatlar fayda vermeyecek. Kim fayda verecek? <coughs> Ne fayda verecek? İlla men etallah bi kalbin selim. Selim bir kalb ile Allah'a kavuşanlar ne yapacak? Kurtulmuş olacak değerli dostlar. Ne demek bu? Yani Allah'a imanı sağlam olan, kalbi Allah'tan başka hiçbir şeyi bile öldürmeyenler, kalbinde Allah ve Resulünün aşkı olanlar, Allah korkusu olanlar, kalbi bu manada temiz olanlar. Selim demek yani vesveseden, şeytandan, kötülüklerden arınmış temiz bir kalp.
Vesveseden, şeytanın, şeytani şeylerin kötülüklerden arınmış temiz bir kalp, Allah sevgisiyle, Allah aşkıyla dolu bir kalptir. Dolayısıyla Allah'ın dediğini yapan, ibadetlerini yerine getiren, işte Ramazan günü oruç yemeyen, oruç tutan, namazlarını muntazaman kılan, haram işlemeyen, helala göz diken, harama göz dikmeyen, haramlardan uzaklaşan, helal yiyen, attığı adıma dikkat eden, devamlı ahireti düşünen, ölümü düşünen, insanları incitmeyen, elinden dilinden kimseye zarar gelmeyen kişi, işte bunlar. Bu kişiler kurtulmuş demektir değerli dostlar. Evet, bugünkü fetvamız şu: kader değişir mi? Kader değişir mi? Cevap: İnsan kaderinin ne olduğunu bilmez. Bilir miyiz? Hakkımızda Rabbimizin ne takdir ettiğini bilemeyiz. Evet, kader demek Allah'ın takdir ettiği şey demek. Allah'ın bizim için takdir ettiği şey. Biz Allah'ın bizim için neyi takdir ettiğini bilmiyoruz. İşte o bizim kaderimizdir. Allah'ın takdir ettiği, bizim için belirlediği şey. Evet. <coughs> Dolayısıyla insana düşen Allah'ın verdiği akıl, irade ve imkanlar çerçevesinde görevlerini en iyi şekilde yapma, gayret ve şevki içinde olmaktır. Allah'a bakan yönü ise kader, onun olmuş ve olacak her şeyi bilmesidir. Yani zaman kavramı bize göredir değerli arkadaşlar. Zaman bize göredir. Yani geçmiş, gelecek, şu an dediğimiz şey bize göredir. Allah'a göre ise geçmiş, gelecek diye bir şey yok. Zaman diye bir şey yok. Zamanı yaratan Allah'tır. Dolayısıyla Allah zamanın mahkumu değildir. Evet, esasen onun her şeyi bilmesi, onun mutlak uluhiyetinin gereğidir. Bu açıdan bakıldığında kaderin değişmesinden söz etmek, Allah'ın ilminin değişmesinden söz etmek demektir. Bu ise mümkün değildir. Allah'ın ilmi o manada değişmez. Dolayısıyla kaderde değişme bahis konusu olamaz. Evet, Allah'ın takdiri, iradesidir bu. Ancak bazı İslam alimleri Allah'ın dilemesi halinde kaderin değişebileceğini söylemişlerdir. Onlara göre kader Allah'ın takdiri, kaza ise bunun gerçekleşmesidir. Bazen Allah kuluna lütufta bulunarak takdir ettiği hükmü gerçekleştirmeyebilir diyor kitabımız. Öyle olsa bile o da ezelde takdir edilmiştir. O bizim yani neyin değişip değişmediğini bilemeyiz. Belki de zaten öyledir o takdir. Bilemeyiz yani. Yani kader konusu böyle bir gaybi bir konu aslında yani. Kaderin değişebileceğini belirten alimler kaderi mutlak yani değişmez kader ve kader muallak, şarta bağlanmış kader diye ikiye ayırırlar. Değişmenin ilkinde değil ikincisinde yani şarta bağlı kaderde olabileceğini kaydetmişlerdir. Onlara göre sadakanın belayı def edeceğini, sıla-i rahim yapmanın ömrü uzatacağını belirten hadisler bunu teyit etmektedir. Değerli dostlar, esasen Allah'ın ezeli ilmi bağlamında düşünüldüğünde bu ikinci kaderde de bir değişiklik olmadığını, zira Allah'ın şarta bağlı konularda da kulların nasıl davranacaklarını bilerek kaderi belirlediğini söyleyebiliriz. Yani benim kaderim, <clears throat> yani bu sadaka ömrü uzatır hadisine bakarak söyleyelim mesela. Benim kaderim işte 2020'nin 20 Mayıs'ında ölmek, değil mi? Misal. Allah belirledi. Bugün kader verdim. Bugün bir sadaka verdim. Ömrüm bir yıl sonraya attı şeklinde düşünmek yanlış. Ya bir yıl sonra ölecektim zaten. Belki Allah öyle takdir etmişti. O benim sadaka vereceğimi bilmiyor muydu? Biliyordu. Onun ezeli ilmiyle her şey vardı. İlmi bütün her şeyi kuşatmıştır Allah'ın. Dolayısıyla Allah onu zaten bildiği için benim ömrümde ne uzama ne kısalma var o manada. Yani öncelik ve sonralık diye bir şey bize göredir. Allah'a göre değildir. Dolayısıyla Allah ezeli ilmi onu zaten biliyordu. Benim sadaka vereceğimi, benim ne yapacağımı bildiği için ben takdirini, kaderimi ona göre belirlemiş oluyor. Bu sadakanın ömrü uzatması hikayesinin en makul açıklaması bereketlendirme anlamında değerli dostlar. Ömre bereket katması, huzur vermesi, değil mi? Bir insana soruyorsun kaç sene yaşadın? 80 sene. Hiçbir şey anlamadım diyor mesela. Bereketsiz bir ömür yaşamış. Birine soruyorsun, 50 sene yaşadım diyor, doya doya yaşamış. Yani hayattan tad alarak yaşamış. Yani buradaki zaman sınırlaması, miktar sınırlaması şeyi göreceli bir şeydir. Ömrün bereketli olması, huzurlu olması anlamında yorumlamış alimlerimiz. <clears throat> Evet, muhterem arkadaşlar, bu hususta bugün söyleyeceğimiz hususlar kıyamet konusunda bu kadar. İnşallah bir başka sohbette sizlerle başka konuda buluşmak umuduyla 20 Mayıs 2020 tarihinde, 27 Ramazan 1441 Hicri tarihinde Kurucaşile'mizin sahilinden sizlere güzel bir havadan sohbet etme imkanımız bulduk. Rabbimize hamdolsun. İnşallah akşam saat 21'de de bir başka hadis sohbetiyle sizlerle buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.